İlçe Başkanım, ilçe yönetim kurulu üyelerim, belediye meclis üyelerim, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere 4,5 yıldan beri AK Parti Belediye Başkanı olarak hizmet etmekteyim. Sizin teveccühlerinizle 29 Mart 2009 yerel seçimlerinde partimizden tek aday olarak seçime girdik ve güzel bir halkımız da bize teveccüh gösterdi ve bu 4,5 yıldan beri ilçemize hizmet etmekteyiz. O dönemde bir sloganımız vardı. Pazaryeri'ni değiştireceğiz ve geliştireceğiz dedik. Şu 4,5 yıl zarfında Pazaryeri kabuğunu kırdı. İnşallah değişim başladı. Tabii bir sorumluluk işi. Ben de ilçeme, partime yararlı olmak için yeniden bugün itibariyle aday adaylık başvurumu Sayın İlçe Başkanım Muhsin Turan Bey'e ibra ettim. İnşallah ilçemiz için, ilimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve kaldığımız yerden 30 Mart eğer genel merkezimiz aday adaylığımıza çevirdiği takdirde bu birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi devam ettirerek ilçemizi hedeflediğimiz, hayal ettiğimiz yerlere getireceğiz. Bu birliğimizi, beraberliğimizi bu 4,5 yıldan beri gösterdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Yanımızda durdunuz, arkamızda durdunuz. Ve bu birlik ve beraberlik içinde de Pazaryeri hedeflediğimiz yerlere geldi. Ama yapacağımız çok iş var. İnşallah bundan sonra da AK Parti Belediyesi Pazaryeri'ni yönetecek ve ilçemizde büyüklerimizin, teşkilatımızın, halkımızın güveniyle iyi yerlere gelecektir. Başvurumun önce şahsıma, daha sonra ilçeme hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar, seçim takım haline girildi. Daha önce Muzaffer Yalçın kardeşimiz 2009 seçimlerinde aday adayı ve daha sonra adayımız olarak belediye başkanlığı seçimlerine girdi ve muvaffak oldu. İkinci defa tekrar ben aday aday olmak istiyorum dedi ve AK Parti ilçe teşkilatı olarak bize müracaat etti. Biz de bunun müracaatını aday aday olarak değerlendirmeye aldık, kabul ettik. Allah muvaffak etsin, utandırmasın, mahcup etmesin. İnsanımıza, ilçemize, vatanımıza, milletimize hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin.
Üyelerime teşekkür ediyorum. Onlar da birlik beraberlik içerisinde bizlere destek oldular. Bizlere yardımlarını, desteklerini esirgemediler ve ilçemize güzel hizmetler yapılmasına onlar da büyük katkıda bulundular, büyük destek verdiler. Bütün yönetim kurulu üyelerine ayrıca teşekkür ediyorum. Muzaffer kardeşimize de, Muzaffer Yalçın arkadaşımıza da aday adaylığının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Cenab-ı Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum. Hayırlı olsun.
İlçemiz hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başkanım.
Allah muvaffak etsin. Mahcup. Nerede bunu mumlar? Alıştık diye.
Bunlar da var.
Mum var değil mi? Mumlar da orada bak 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 bak. Şöyle kapayım şöyle ben. Yer kaplamasın.
İbrahim kaç oğlum 50 yaşına girdim bunu.
Ya Ya böyle kaç 5 10 yıl
56'dan gün al.
5 yıl, 5 yıl, 5 yıl.
söyle.
5 kere 5, 25. İyi İbrahim ya.
Gözler görmüyor ki nereye yaktın.
Ha, yaktım yaktım.
Olsun daha iyi olur öyle görmek işte.
<laughs>
Bıçak yok zaten de.
Şunu yakmayın abi.
Bir tane kalsın da arkadaşlar. Bir tane.
Recep çekme daha.
Kimse.
Recep. Acele etme. Hani bir de yapmam var şimdi.
Ya ben bir posta gezeyim ya.
Yandı yandı.
Evet, biz de AK Parti teşkilatı olarak saygıdeğer basın mensubunun doğum gününü kutluyoruz. İyi ki doğdun basın.
Teşekkür ederim.
10 tane mum var. Yak 10 mu oldu?
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Daha
Bu güzel günümde bunu anımsayarak, yani benim doğum günümü hatırlayan Sayın Başkanıma, belediye meclis üyelerime teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Vallahi yalaka basın.
10 tane mum var. Onu ne günüm bol bol çek de şey yapalım.
<laughs> Beyaz beyaz önde abi.
Tabii arkadaşlara şimdi.
Yok ya.
Ondan sonra yönetim olarak şöyle, yönetim olarak şu
Bak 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 bak. Nerede?